Mart kapıdan baktırırdı eskiden.
Evet.
Şimdi de Temmuz kapıdan baktırıyor. Doğalgazlar açıldı, sobalar yanmaya başladı. Hiç hatırlıyor musunuz Sivas'a Temmuz'da kar yağdığını?
Hayır.
Hayır.
Sadece bu sene.
Bu sene hatırlıyorsun.
Evet.
Havalar bir türlü ısınmadı. Bu memleket ne zaman ısınacak?
Vallahi bilmiyorum, bu saatten sonra böyle giderse biraz şurada bir ay daha görürüz, tamam.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Kar yağmadı ki.
Merak'ın tarafına yağdı.
Aa, oraya yağmış da olabilir, Allah'ın hikmeti.
Hiç gördünüz mü Temmuz ayında Sivas'a kar yağdığını?
Hayır, daha önce görmedim.
Daha önce görmedim. İlk oluyor yani.
Yok yok. Hemen hemen ilk oluyordur.
Ne zaman ısınır bu memleket?
Bir gün, o da yarın, belki bugün. <laughs>
Sivas'ta bir laf var, bilmiyor musunuz? Kargış kıyamet 3K. Sivas'ın en meşhur şeyi kargış kıyamet. Başka.
Hatırlıyor musunuz Temmuz ayında?
Tabii tabii tabii, hatırlamam mı? Ben Özbeyiz Sivaslıyım.
Ya buranın temeli böyle. Burada Ağustos'un 15'i yaz, 15'i kış. Başka şey olmaz.
Yani eskiden de yağar mıydı Temmuz'da kar?
Tabii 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 tabii. Dün değil öbür gün Çamlıbel'e gittim. Sis, duman, çiğ, kıra ne istiyorsan her şey mevcut.
Neden peki böyle Sivas?
Göz gözü görmüyor. İklim yapısında.
İklime değişti yenim.
Eskiden yağıyor muydu Temmuz'da kar?
Ben hiç rast gelmedim böyle kar yağmadı.
Ve bu sene kar yağdı, ısınamadı bir memleket.
İşte iklim değişti diyor ama yaz kış belli olmadı.
Sivas yine soğuk.
Hep karışık.
Ne zaman ısınacak bu memleket?
Vallahi bilmiyorum. Bu ısınacağını da tahmin etmiyorum.
55 yaşındayım. Hep böyle oldu.
Hep yağar mıydı kar?
Evet, her yerde.
Bu memleket ne zaman ısınacak?
Buraya herhalde yaz gelmeden kış gelecek. İnşallah sıcağı göreceğiz.
Görecek miyiz?
Göreceğiz. Merak etmeyin.
Sürekli insanların üstünde hala böyle bir tişörte geçilmemiş.
Evet evet. Ben dışarıdan geldiğim için söylüyorum. Erzurum'da böyle.
<laughs> Orasından böyle.
Böyle buradan da kötü. Biliyorsun soğuk Erzurum'da doğmuş, Erzurum'da yaşamış.
Sivas'ta da devam ediyor.
Devam eder, devam eder. Hep devam eder artık bu iş.
Peki.
Ben sıcak yerden geldim. Benim için iyi yani. Onu artık Sivas'ta, İzmir'den geliyorum.
Nereden geldin? İzmir'den geliyorsun. Nasıl buldunuz Sivas'ın havasını? 2 gün önce kar yağdı.
Dün çok soğuktu. Bugün düne göre biraz daha şey yani sıcak yani.
Isınır mı bu memleket?
Isınır, niye ısınmasın ya?
Sizce Sivaslı mısınız?
Orası Sivaslıyız yani, biz artık memleketimizin şeyine alıştık yani.
Hiç Temmuz'da kar yağdığını gördünüz mü?
İlk defa 30 yıldır Sivas'tayım, ilk defa görüyorum yani.
Neden böyle oldu?
Kar yağmış da biz görmedik kar nereye yağmış yani.
Meraküm tarafına yağdı.
Meraküm tarafına yağdı. Artık iklimler değişiyor artık yani. Bunlara alışmamız lazım yani.
Yani birçok şehir sıcaklıklarla mücadele ediyor. Burada esnaflar sobaları yakmaya, doğalgaz açmaya başladı.
Ben de evet esnafım, sanayide esnafım yani. 3-4 gündür sobaları yakıyorum ufak tefek, sıcaklığını artık hissediyoruz yani.
Yakıyorsunuz.
Aynen öyle.
Isınacak mı bu memleket?
İnşallah ısınacak. Yani şurada bir ayda.
Havalar soğuk, insanımız sıcak diyelim.
Sivaslı için.
Tabii canım, tabii.
Tabii aynen öyle.
İnanılmaz bir soğuk. Bizim köyümüze de kar yağmış. Ben direkt karın yağdığını görmedim ama tabii ki duyduk. Şimdi hemen işte üstümüze bir ceket mi alalım?
Geldi, misafir olduğumuz evden bir şeyler ayarlayabildik. İnanılmaz bir soğuk. Yani düğüne geldik ama dışarıya çıkamadık tabiri caizse. Şimdi inanamadık tabii ya. Temmuz ayında, ben 45 yaşındayım. Temmuz ayında kar yağdığına ilk defa rastlıyorum. Ya bu da yani ne diyelim işte hani deniyor ya ilk şeyler mevsimler kaydı, iklimler yer değiştirdi. Bunda kesinlikle insanoğlunun bir rol olduğuna tabii ki inanıyorum. Bu memleket ne zaman ısınacak? Vallahi artık Eylül'de mi ısınır? Şimdi mevsimler kaydıysa Eylül'de ısınmaya başlayıp Kasım ayında falan bayağı bir tam böyle denize girme sıcaklarını falan görmemiz lazım. Şu anki şeyde ama bilmiyorum ya.
Daha önce
İlk defa görüyorum, duyuyorum yani ilk defa.
Temmuz'da kar yağdı Sivas'a. Ne zaman ısınacak bu memleket?
Ha, evet. Vallahi bilmiyorum. Allah bilir onun orasını.
Doğalgaz açanlar var. Siz açtınız mı?
Yo bizde çocuk olmadığı için ya yaşlıyız.
Çocuklar mı açıyor?
Çocuk üşümesin diye mecbur açacak.
Temmuz ayında Sivas'a kar yağdı.
He.
Daha önce denk geldiniz mi Sivas'a kar yağdığını Temmuz'da?
Temmuz'u bilmem de Haziran'ın sonunda Kızıldağ'da biz şeye sığındıydık, tipi olduyduk.
Tipi olduydu.
He.
Karayollarında çalışıyordu arkadaş o zaman olmuş.
Karayollarındaydım ha.
Peki ne zaman ısınacak bu memleket?
İşte bugünden itibaren ısınır.
Isınır mı?
İnşallah.
Evet ısınır. Evet.
Çok soğuk. İnsanlar üşüyor. Akşamları özellikle daha soğuk.
Emin olun dün Aydın'dan çocuklarım geldi. Gece sabaha kadar doğalgazı yaktım. Vallahi de billahi de.
Ya.
Yaktınız yani.
Evet. Evet.
Çünkü neden? Hava soğuk.
Evet.
Birçok şehir sıcaklıklarla mücadele ediyor. Bu memleket bir türlü ısınmadı.
Bu memlekete ısınması için hükümetin Ankara'dan bu tarafa doğalgazla %50 indirim.
Bundan sonra ısınır. Hükümet. <laughs> Değişmez.